Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes mi enfes bir pasta olan çocukların çok sevdiği ekler pasta tarifini ve yapılışını anlatacağım. Videoya geçmeden önce not kağıtlarını hazırlamayı unutmayınız. Haydi videomuza geçelim. Ekler nasıl yapılır? Hamuru için bir su bardağı su, elli gram tereyağı, üç adet yumurta, beş altı kaşık un, bir tatlı kaşığı şeker, bir tutam tuz. Kreması için yarım su bardağı toz şeker, bir çay kaşığı vanilya, bir virgül beş su bardağı süt, bir çay bardağı un, iki adet yumurta. Çikolatası için yüz gram bitter çikolata, bir çorba kaşığı süt, bir çorba kaşığı su, bir çay bardağı pudra şekeri. Ekler tarifi. Öncelikle hamurunu hazırlayarak başlayın. Bir tencereye suyu, yağı, tuz ve şekeri koyarak eritin. Yağ eridikten sonra ocağın altını kapatın ve unu ekleyin. Daha sonra tekrar ocağa alarak iki dakikaya yakın pişirin. Sonrasında derin bir kaba yayarak eli yakmayacak dereceye gelene kadar bekleyin. Bir kaba yumurtaları kırın ve yavaş yavaş ılıyan hamura katıp karıştırın. Hamuru bir kaşık yardımıyla ya da sıkma torbasına alarak önceden yağlanmış ve unlanmış tepsiye sıkın. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında otuz beş dakika kadar pişirin. Hamurunuz pişerken kremasını hazırlayın. Krema malzemelerini bir tencereye koyun ve muhallebi kıvamı alıncaya kadar karıştırarak pişirin. Fırından çıkan ve soğuyan ekler hamurların içini soğuyan muhallebi ile doldurun. Benmari usulü erittiğiniz çikolatayı da üzerine dökün. Afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.